Ne fayda? Aklım vardır diyer söyler tabipler. Lokman bilgin olsa ne fayda? Son nefeste söylemezse bu diller. Bülbül gibi dilin olsa ne fayda? Malım vardır diye benlik edersin. Ecel şerbetini bir gün içersin. Yalın ayak başı açık gidersin. Dünya dolu malın olsa ne fayda? Sen ne kadar alim olsan kardeşim, Allah için akmıyorsa gözyaşın, eğer iman olmaz ise yoldaşın, dört kitabı yutmuş olsan ne fayda? Sür çalıp gökler yere inince, denizler kuruyup sular bitince, dağlar taşlar kopup her yer olunca, bütün dünya senin olsa ne fayda? Bir gün olur götürürler evinden, Allah'ın ismini kesme dilinden, kurtuluş yok Ezrail'in elinden, 500 sene ömrün olsa ne fayda? Dünya bir imtihandır. Aziz kardeşlerim dinleyin beni. Allah imtihan için yarattı seni. İlk geldiğin yere yolcusun geri. Yolculuk başladı yine ne fayda? Sen yok iken Allah halk etti seni. Hazırlık yok geldi ahiret seferi. Ne kadar yaşarsan gidersin geri. Geri gideceksin yine ne fayda? Böyle gidecektim ben niye geldim? Ne zaman ağlayıp ne zaman güldüm? Buraya imtihana gelince bildim. Onu da kaybettim yine ne fayda? Çalış imtihanı yine sen kazan. Gece gündüz yatıp evare gezen. Her gün minarede okunur ezan. Duyunca camiye gelmen ne fayda? Kulağın duyunca ezan sesini, yatağından kalkıp al abdestini, bilerek ateşe atma kendini, yarın ateş seni yakar ne fayda? Her gün namazını kılmazsan eğer, melekler ağlaşır, şeytanlar güler. Gittiğin yol senin gaflete gider. O yolu terk edip dönersen çok fayda.
Yol yakınken sen o yoldan dönmezsen, sana farz olanı sen de bilmezsen, Allah'ın emrine boyun eğmezsen, bir gün pişman olun ama ne fayda. Şu fani dünyada çok heves etme, bu candan mesulsun kendini yok etme. Götürebilirsen hiç koyup gitme, mirasçılar taksim eder ne fayda. Vakit tamam olup ecel gelince, Ezrail de tatlı canını alınca, bütün malın mülkün burada kalınca, altın üstün kalır gider ne fayda. Allah için hayır verebilirsen, vasiyetin kendin görebilirsen, Allah'ın rızasını bulabilirsen, kurtar canını, ne mutlu sana. Sağlığında sen de versen elinle, ahirete o gider seninle. Bütün malın mülkün bir top kefene, karanlık kabire girersen ne fayda. Osman suallere cevap verirse, cennette cemalini görebilirse, Allah cümlemizden razı olunca, iki cihanda ne mutlu bize. Ölmemeye çare mi var? Büyüklenme insanoğlu, ölmemeye çare mi var? Hazen olmuş bir gül gibi solmamaya çare mi var? Aldanmayın mülke male, ereceksen sen de kemale. Tatlı canın Ezrail'e vermemeye çare mi var? Daim yürü hak izinde, hakkı söyle her sözünde, dört kişinin omuzunda gitmemeye çare mi var? Düşünmez misin hiç ölmeyi, terk etmezsin sen gülmeyi, yakası yok ak gömleği giymemeye çare mi var?
Sen de git Müslüman kardeş, iman Kur'an olsun yoldaş, kara toprağa bütün baş girmemeye çare mi var? Acizane söyler sözün, ağlaşırlar oğlun kızın, şu dünyada iki gözün yummamaya çare mi var? Ezrail gelince sana, sözün söyle can dostuna, çıkıp teneşir üstünde yunmamaya çare mi var? <coughs> Ecel gelince başına, ağı katar tatlı aşına, gidip musalla taşına konmamaya çare mi var? Ölüm demez bu genç koca, gelir bir gün bir gece, cenaze namazının hoca kılmamaya çare mi var? Ecel gelip seni göre, yaşın kemale ere, zengin fakir hep kabire gitmemeye çare mi var? Güz gelince döker yaprak, yüzün örter kara toprak, kefen çürüyünce çıplak kalmamaya çare mi var? Altımızdan taşlar batar, üstümüzde otlar biter, yılan çıyan yiyip yutar, yememeye çare mi var? Osman Erhan yazar kitap, günah değil işler sevap, münkere nakire cevap vermemeye çare mi var? Şair Naci yazar kitap, günah değil işler sevap, münkere nakire cevap vermemeye çare mi var? Yani şairim var. Ne güzel şeyler yazmışsın. Allah senden razı olsun. Kabirin cennet olsun. Allah sorunca ben ne cevap vereyim? Bu dünyaya geldim ne amel kıldın? Derse Allah ne cevap vereyim? Şimdi huzuruma sen nasıl geldin? Derse Allah ben ne cevap vereyim? İki yol gösterdim, hep akıl verdim. İradende seni ben serbest bırakıldım. Rahmeti bırakıp zulme daldın. Derse Allah ben de cevap vereyim.
Ramazan verdim, oruç tutmadın. Akşam tatlı tatlı iftar etmedin. Niçin doğru yollarıma gitmedin? Derse Allah ben ne cevap vereyim? Günahtan kaçmadın, tutmadın emrim. Beyhude yerlerde geçirdin ömrün. Şimdi huzuruma sen nasıl geldin? Derse Allah ben de cevap vereyim. Soğuk sıcak dedin, abdest almadın. Kibir uçup geldi, namaz kılmadın. Günah yığınına çare bulmadın. Derse Allah ben ne cevap vereyim? Berat Kadir verdim, niçin bilmedin? İki rekat olsun namaz kılmadın. Beyhuda işlerden sen usanmadın. Derse Allah ben de cevap vereyim. Niçin abdest alıp kılmadın namaz? Allah'a yalvarıp etmedin niyaz. Halk içinde senin ismin bir namaz. Derse ben Allah'a ne cevap vereyim? Ezanlar okunduğun için duymadın. Allah'ına niçin secde kılmadın? Ben de sana cennetimi vermedim. Derse Allah ben de cevap vereyim. Niçin terk edersin farz-ı sünneti? Duymadın mı cehennemi cenneti? Değil misin Muhammed'in ümmeti? Derse Allah ben de cevap vereyim. Ben seni yarattım hasgüller gibi. Kaş verdim, göz verdim sümbüller gibi. Söyle amelini bülbüller gibi. Derse Allah ben ne cevap vereyim? Ulu peygamberi ben sana verdim. Cenneti âleyi sana gösterdim. O fani dünyada niçin boş durdun? Derse Allah ben de cevap vereyim. Bu sözleri nefsine söylüyor Naci. Peygamber gönderdi bizlere elçi. Sünnetine bile uymadın gerçi. Derse Allah ben de cevap vereyim. Tevbe istiğfar. Günah işleyen kişi akıt gözünden yaşı, kurtaracaksan başı, tevbeye gel tevbeye.
Can temeninde yar iken, etin kanın var iken, iman sana yar iken tevbeye gel tevbeye. Canın teninden gider, cansız tenin ne eder? Belki imanda gider, tevbeye gel tevbeye. Alt çenen çekilmeden, kefenin biçilmeden, gül kokun saçılmadan tevbeye gel tevbeye. Sal içine sarmadan, musallaya varmadan, namazını kılmadan tevbeye gel tevbeye. Kefenin çözülmeden, toprağa gömülmeden, telkinin verilmeden tevbeye gel tevbeye. Münker nekir gelmeden, Rabbin kimdir demeden, ateş balyoz yemeden tevbeye gel tevbeye. Fırsat elden çıkmadan, ateş seni yakmadan, herkes sana bakmadan tevbeye gel tevbeye. Günahın yüklenmeden, yokuş yola gitmeden, deftere kaydetmeden tevbeye gel tevbeye. Sırata yetişmeden, cehenneme düşmeden, kebap gibi pişmeden tevbeye gel tevbeye. Huzuruna varmadan, teraziye konmadan, orada mahcup olmadan tevbeye gel tevbeye. Fırsat elindeyken, lisan dilindeyken, Osman size söylerken tevbeye gel tevbeye. Naci size söylerken tevbeye gel tevbeye. Anne borcu. Babamla evlenip kurdunuz yuva. Kavuşturdu sizi birkaç çocuğa. Bizim için katlandın nice zorluğa. Ölüm acısı çekerdin anne. Ne kadar zahmetle doğurdun beni. Uyutup beşiğe koyardın beni. Canımdan da fazla ayardın beni. Uykusuz kalarak büyüttün anne.
9 ay götürüp beni emzirdin. Kucağına alıp zevkle gezdirdin. Bilmediklerimi bana bildirdin. Ne bilirsen bana öğrettin anne. Yazın sıcaklarda, bahçede, bağda, rüzgarda, yağmurda, soğuk havada, fundalıkta, çalıda, birçok ağaçta salıncak kurup salladın anne. Ağlattın beni. Gittiğin yerlerde bütün işinde, yatakta, uykuda, hem de düşünde, kışın soğuklarda, soba başında bezlerimi serip kuruttun anne. Eller konuşurken, ben bakar iken, konuşmazsın bilmez kekeler iken, yerlerde sürülüp apalar iken, elimden tutup da yürüttün anne. Doğru. Gece gündüzlerde beşik sallardın, benim için birçok ninni söylerdin, beni uyutup da kendin ağlardın, çok zahmetle büyüttün anne. Annelik, anne emeğin çoktur, ödenmez. Annelik emeğin çoktur, ödenmez. Sayfalarca yazsam yine tükenmez. Kendin ölsen bile emeğin ölmez. Bana yaptıkların unutmam anne. Anne kıymetini yazıyor Naci. Anne evladının başının tacı. Üf bile deme de sen ona acı. Öderim hakkını, bırakmam anne.